Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki yumak ipim var arkadaşlar. Biri krem, diğeri de kiremit rengi. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Tığ numaram arkadaşlar, ben iki buçuk numara kullanacağım. Şöyle de göstereyim. Sizin elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım yapım aşamasına. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincirlerimizi çekerek başlayacağız. Siz zincirinizi çekin. Ondan sonra battaniye yapacaksanız arkadaşlar beş bir metre çektikten sonra ölçün. bir metre yapacaksanız doksan santim battaniye yapanlar da var. yüz yirmi santim yapanlar da var. Siz hangi ölçüde battaniyenizi yapacaksanız zincirinizi çekin. Zincir normalde toplama yapar. Biraz da fazla çekin. Sonradan fazla olanını zaten kesersiniz. Zincirde sorun olmuyor. Zincirimizi çektik. Dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz kadar zincirinizi uzun bir şekilde kesin. Sonra fazla kalınca şöyle şuradan kesersiniz. Hiç sorun olmuyor. Sökülme olmuyor başlangıçtan kestiğimiz için. Şimdi başını almadan buradan bir tane atlıyorum. Bir sonraki trabzan içine batarak, zincirin içine batarak buraya bir tane ilmek çıkardım. Normal sık iğne gibi yapmıyoruz. Bunu getirip ilmeğin içinden çıkarıp ikisini beraber kapatıyoruz. Bu şekilde trabzanlar yapacağız başını almadan. Tekrar zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bunun içinden bir çektim ve ikisini beraber çekerek kapatıyorum. İki tane trabzanımız oldu. Tekrar zincire batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Tek kapattım ve ikisini beraber kapattım. üç oldu. Tekrar sıradaki zincire batıyorum. Tek aldım. Tek çektim ve ikisini beraber kapattım. Burada bir, iki, üç, dört tane trabzanımız oldu. bir, iki zincir çektim. Hiç başını almıyoruz. Başını almadan bir tane zincire atlıyorum. Burada bir zincire atlayıp ikinciye batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Şöyle tek tek, yine aynı şekilde trabzanlar yapacağız. Bu araya yedi tane yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane buraya trabzan yaptık. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Buradan bir tane atlıyoruz. Bir sonrakine batarak tekrar trabzan yapıyoruz. Büyütmek için arkadaşlar ben şöyle küçük bir parçada göstereceğim. Siz tekrardan yedi tane yapıp bu serüveni devam ettiriyorsunuz. Ben şimdi tekrardan dört tane yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane trabzanımızı yaptık. Şimdi burada fazla kaldı diyelim. Battaniyenizi yaptınız. Burada fazla kalan ipimizi makasla kesebiliyoruz. Hemen makasımı alıyorum. Şöyle birazcık mesafe bırakarak bunu kesiyorum. Hiç sorun olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi sıkışmış oldu. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. bir, iki zincir, hemen döndürüyorum. Siz burayı yedi yapıp tekrar iki zincir yapıp şu arası gibi yapacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi sadece bir model üzerinden gösteriyorum. yedi ol, trabzana yedi yapıp iki zincir, yedi yapıp iki zincir, sonunda sonuna geldiğinizde dört tane trabzan yaparak başta da dört yaptık, bitiriyorsunuz. Şimdi tekrardan trabzanın içine batıyorum. Başını almadan trabzanın içine batıp yine aynı şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Bir sonrakine battım, ikinci trabzanımı yaptım. Bir sonrakine batıp üçüncü trabzanımı yaptım. Buraya üç tane trabzan yaptık. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Buradan bir tane trabzanımızı bıraktık arkadaşlar. Başına batmadık. Ortada zincirimiz var. Bir tane de burada bırakıyorum ve burada bırakıp bir sonrakine geçiyorum. Şimdi burada beş tane trabzan yapacağız. Tek tek. Bir sonrakine geçiyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. İki tane yapmış olduk. Üçüncü, dördüncü, beşinci. beş tane buraya trabzanımı yaptım. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Burada bir tane atlıyoruz. Ortadaki zinciri de atlıyoruz. Bir tane de burada atlayıp hemen trabzana batıyorum. Buraya da üç tane trabzan yapacağız. Bu sırada her bir sırada bir tane eksiltme yapıyoruz. Trabzanlarımızda sonuna batıyorum. Şöyle üç tane trabzanımız oldu. dörttü, üç oldu. Şimdi ikiye düşecek. bir, iki zincir çektim ve döndürdüm. Baştaki trabzana hemen batıyorum. Aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. bir, bir sonrakine battım, iki. iki tane trabzan yaptık. Burada bunu bırakıyorum. Bir tane de burada bırakacağım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Hemen burada bunu atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Burada üç tane trabzanımız olacak bu sırada. Birinciyi yaptık. Hemen ikinciyi yapıyorum. iki, bir sonrakine batıyorum. üç. üç tane yaptık. Burada bir taneyi bırakıyorum. Şimdi zincirlerimi çekmeye başlıyorum. altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Burada bunu bırakıyorum. Bir sonrakine batıyoruz. iki tane trabzan da buraya yapıyorum. bir, iki. bir, iki zincir çektim ve hemen döndürdüm. Baştaki trabzana batıyoruz. Baştaki hemen sık iğneye batıp birinci trabzanımı yaptım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyoruz. Şuradakini batmadan bir tane burada, bir tane de burada bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane buraya zincir çektim. Hemen şu üç tane trabzanımız var. Ortadaki trabzana batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi çektim. Hemen bunu bırakıyorum. Sondaki trabzanımıza batarak trabzanımı yapıyorum. Alt kısmı bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. İpimi birazcık uzun keserek bırakıyorum. Bunu burada kaybedeceğiz. Şimdi buradan düz taraftan başlayacağız yapmaya.
Bu baştaki trabzana batıyorum. Şöyle trabzanın içinden battım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Aynı yere batıyorum. Yine buraya bir tane aynı şekilde trabzanımızı yaptık. Yine hiç zincir çekmeyeceğiz. Şu arada bıraktığımız ilmeklerimiz vardı arkadaşlar. Zincirlerimiz. Oralara şimdi batacağız. Başını almadan şöyle bir alttaki şuraya batıyorum. Bir alttaki bıraktığımız sık iğneye batıyorum. Şöyle ipimi aldım. Buradan bir tane ilmek geçirdim. Hemen zincirin şu zincirin altından batıyorum. Bir tane buraya zincir çektim. Bir tane de buraya çektim. İkisini beraber kapattım. Bu ipimi de burada yürütüyorum. Kaybolsun diye başlangıç ipimiz. İsterseniz burayı bir kere daha yapalım. Şimdi başını almadan şu aşağıda bıraktığım trabzana batıyorum. Trabzana battım. İlmeğimi aldım ve çektim. Şöyle bir tane zincirin dibinden batıyorum. Şu ipimizi de alalım. Bir tane zincir çektim. Tekrar zincirin üstünden zincirimi çektim. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde zincirlerimizi oluşturacağız. Şimdi şu aşağıya batacağız. Şuraya. Başını almadan tekrar şu aşağıya batıyorum. Arkadan ipimi aldım. Şöyle çıkardım. İki tane zincirin arasından batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Bir sonraki zincirin arasından. Bir tane de buraya çektim. Bir tane de üstten zincirin üstünden zincir çektim ve şöyle kapatıyorum. üç tane burada zincirimiz oldu. iki ile başladık. bir, iki, üç oldu. Şimdi şu aşağıdaki bıraktığımız sık iğneye batıyorum. Şöyle hemen batıyorum başını almadan. İpimi buradan getirdim. Şu üç tane bir, iki, üç, üçü tığımın üstünde olacak. Üçünün arasından battım. Bir zincirimi çektim. İkinci zincirimden batıyorum. Bir tane battım. Bir sonrakinden batıyorum. üç, bir sonrakinden dört. Hepsini beraber kapattım. Burada da dört tane zincirimiz oldu. bir, iki, üç, dört. Tekrar şimdi şu aşağıdaki Bir tane zincir atlamıştık. Buraya batacağız. Şu zincirin içine batıyorum aşağıdan. Şunun arasından şu zincirlerin hepsi üstte kalacak arkadaşlar. Şöyle batıyorum. Zincirden arkadan ilmeğimi çıkardım. Şimdi burada şöyle göstereyim. Şunu bırakayım ki rahatça görebilirsiniz. Bu ilmek burada dursun. Şöyle şunun üstünden arkadaşlar. Şu zincirin altından batıyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. İkinci zincirimi çektim. Üçüncü zincirimi çektim. Dördüncü zincirimi çektim. Şöyle beşinci zincirimi çektim. Bunu buradan takıyoruz. Normalde çıkarmıyorum. Sadece iyice rahatça görün diye çıkardım. Şöyle beraber kapattık. Şimdi şuraya eksiltme yapacağız. beş yaptık, dört yapacağız. Şuraya batıyorum. Şuraya batıyorum. Buradan battım, ilmeğimi çıkardım. Hemen zincirin dibinden. Şuradaki zincirin dibinden. bir, iki, üç, dört, kapattım. dört tane burada zincirimiz oldu. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi şu araya batacağız. Bıraktığımız trabzanlara yukarı doğru çıkacağız. Artır artır. Eksilte eksilte pardon. Şuraya batıyorum. Hemen ilk trabzanıma, ilk bıraktığımız sıraya battım. Şöyle yeniden batıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Şu zincir, iki tane zincirimiz ipin üstünde olması lazım. Şöyle buradan battım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü de kapatmış olduk. Şimdi iki, üçüncüyü de kapattık. İki tane zincirimize geldi. Hemen buradaki sıradakine batıyorum. Gördüğünüz gibi yerimiz belli zaten. İlmeğimi çıkardım. Hemen zinciri üst arasından batıp zincirimi yaptım. Son zincirimi yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde şöyle oluşmuş oldu. Son bir tane burada aramız var arkadaşlar. Buraya batıyorum sık iğneme. Tekrar bir tane trabzan yaptım. Ve şimdi aynı şekilde buraya da aynısını yapacağız. Hemen ikinciye geçiyoruz. Buradaki ilk bıraktığımız sık iğneye batarak hemen ipimi çekiyorum.
Arasından zinciri üstüne alıyorum. bir, iki, üç seferde kapattım. İki tane zincirimiz oldu. Bir sonraki alttaki aşağıdaki sık iğneye batıyorum. İki tane üstüne aldım zincirimi. Zincirin birinci zincirin arasından batıyorum. İkinci zincir, üçüncü zincir. Şimdi buradan battık. Bir aşağıya batıyorum. Bir aşağıdaki zincire batıyorum. Zincirimi çıkar, ilmeğimi çıkardım. Hemen zincirin dibinden batıyorum. Birinci ilmeğimi yaptım. İkinci zincirden batıyorum. İkinci zincirimi yaptım. Üçüncü zincirden batıyorum. Üçüncüyü yaptık. Dördüncü zincirin üstüne dördüncüyü ve kapattım. Şöyle çok küçük yapmayın zincirlerinizi ki toplama, şöyle toplama yapmasın. Son aşağıdakini yapıyorum arkadaşlar. Buraya batıyorum. Zincirin altından alıyorum. Buraya battım. Şöyle batamadım bir türlü. Battım, arkadan ilmeğimi aldım. Şöyle birazcık büyütüyorum. Hemen üstünden şu ara boşluktan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir sonraki zincirin dibinden ikinciyi çıkardım. Bir sonrakinden üçüncüyü çıkardım. Bir sonrakinden dördüncü, bir sonrakine beşinciyi yaptım ve kapattım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş oldu. Tekrar biz şimdi eksiltmeye geçiyoruz. Buna, buraya, buraya yapıp bitireceğiz. Hemen bir üsttekine batıyorum. Şimdi dört tane yapacağız. İlmeğimi çıkardım. Şöyle açıyorum. Şu zincirin dibinden. Zincirin dibinden battım. bir. Bir sonraki zincirin dibinden batıyorum. iki. Bir sonrakinden battım. üç. Son zincirimin üstüne yaptım. dört ve kapattım.
Tekrar buradan aynı şekilde diğer sıraya geçiyorum. Çektim. Hemen zincirimin dibinden. Bir, bir sonrakine iki, zincirin üstüne üç ve dört. Şöyle son ikiyi yapıyoruz. Buna battım. Şöyle zincirin içinden batıyorum. bir, iki, üç ve son trabzanıma batarak trabzanımı yapıp bitiriyorum. Şimdi trabzanımızı yaptık. Devam ediyoruz. bir, iki zincir çektim. Döndürüyorum. Şöyle ilk trabzana batarak trabzan yapıyoruz. Yine başa döndük. Başta ne yaptıysak aynısını yapacağız. Şöyle şuraya döndük arkadaşlar. Hemen buraya batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Buraya dön battım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bir sonrakine batıp dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batarak yedi tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki zincir çekiyorum. Bunu atlayıp bir sonrakine batarak buraya dört tane trabzan yaparak tamamlıyorum. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Hiç farklı bir şey yapmadan bir sonrakini de diğer renkle geleceğiz. Yine iki zincir, tekrardan döndürüyorum. Şöyle şu kısmında birazcık göstereyim. Tekrar üç tane buraya trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bunu bırakıyorum. Bunu da bırakıp bir sonrakine batıp buraya beş tane trabzan yapıyoruz.
beş tane trabzanımızı yaptık. Yine dört zincir. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. üç tane yapıp bitiriyoruz sıramızı. Yine bir tane kalana kadar bunları eksiltiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde eksilteyim. Başlangıç kısmını da göstereceğim. Bunu şöyle yine aynı sıraya getirelim. üç tane zincirimiz olana kadar bununla beraber dört olacak. Yapayım. Şöyle üst kısmını da tamamladım. bir, iki, üç, dört. dört tane böyle zincirimiz oldu arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekip bunu artık buradan kesiyoruz. Tekrardan buradan beyazla başlayıp devam ediyoruz. Şu anda tekrar yapıyoruz. Acemi arkadaşlarımız var. Kafası karışmasın diye burayı da göstereyim. Şöyle ipimi ekledim. Başını almadan tekrar aynı yere batarak yine bir tane trabzan yapıyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra tekrardan şöyle hemen zincirlerimizi yapmaya başlıyoruz. Buradan arkadaşlar hemen biri bıraktığımız yere batıyorum. Zincirimi çıkardım. Şöyle bir, iki zincir çektim ve üçüncüyü beraber kapattık. Bir sonraki alttakine geçiyoruz. Burayı tamamını göstermeyeceğim. Şöyle başlangıcı oluşsun. bir, zincirin dibinden battım. iki, zincirin üstünden üç, şöyle dört. dört taneyi yapmış olduk. Bir sonrakine batıyoruz. Yine burayı bitirdikten sonra beyazla şu kısmı tamamlıyoruz. Aynen bunu yaptığımız gibi. Sıralarımızı aynı şekilde tekrarlayıp istediğimiz boyuta gelene kadar yapalım. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Ben bundan çok güzel battaniye olur. Böyle yumuşacık oluyor. Tam sık iğne olmadığı için sert de olmuyor. Bir numara daha büyük tığla yaparsanız daha da yumuşak olur battaniyeniz. Bundan yelek yapabilirsiniz. Bence makrome ipleriyle çalışırsanız çok güzel çanta olur bundan. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkası da çok şey olmadı arkadaşlar. Böyle ip karabalığı yok yani. Arkası da çok şık. Öyle astar da çok istemeyen bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.